Bekliyoruz. İlleri görüyorsunuz: Adana, Ankara, Antalya, Aydın, Balıkesir, Bursa, Denizli, Diyarbakır, Erzurum, Eskişehir, Gaziantep, Hatay, İstanbul, İzmir, Kahramanmaraş, Kayseri, Kocaeli, Konya, Malatya, Manisa, Mardin, Mersin, Muğla, Ordu, Sakarya, Samsun, Şanlıurfa, Tekirdağ, Trabzon, Van ve Zonguldak. Eğer bu illerden birinde e, seniz, birinde bulunuyorsanız e, bu akşam, bu gece işte gece yarısından itibaren saat yirmi dörtten itibaren pazar gece yarısı yirmi dörde kadar, on iki Nisan yirmi dörde kadar e, sokağa çıkma yasağı uygulanacak. E, çalışanlar için ne olacak? İşe gitmek durumunda olanlar için ne olacak? Biraz önce dedim Şener, hatırlatalım onu, demişti ki birkaç gün önceden açıklanabilir miydi ve buna göre bir düzen alınabilir miydi hafta sonunda e, çalışma hayatı bakımından diye söyledi. E, tabii onu bilemiyoruz. O zaman da bir sokağa çıkma e, yasağı psikolojisi olur muydu üstümüzde? İki günde olsa o da ayrı bir soru. Peki bu devam eder mi? Sadece hafta sonunda görür müyüz? Yoksa sadece hafta sonları acaba bir yerleşecek bir uygulama mı olur? Bunlar önemli. Buyurun.